Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzu izlediyseniz 2026 Insider Visual Studio IDE'sini indirdik. Kurulumunu gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi de birkaç kurulumdan sonra arayüzle ilgili özellik göstermek istiyorum arkadaşlar. Hem arayüzü tanıyalım hem yeniliklerinden bahsedelim. Öncelikle ölçeklendirme ilgili bir hata aldıysanız burada ben kapatacağım ama burada görüntü ayarlarını değiştirmeniz gerekebilir arkadaşlar. Eğer %200 ise sizde genelde yüksek olabilir. Görüntü ayarlarından 4K kullanıyorsanız 150 yapabilirsiniz arkadaşlar ölçeğinizi. Ben de 300 görünüyor ama şimdi düzeltirsem hata alacağım. Solution'ımızı şunu kapatarak açalım. Hemen araçlar kısmından gördüğünüz gibi dilimiz İngilizce değil arkadaşlar. Ortamdan uluslararası ayarlarda olması lazımdı. Bunu İngilizceye çevireceğiz arkadaşlar. Tabi bu değişikliklerin etkinleşmesi için yeniden başlaması gerektiğini söyleyecektir arkadaşlar. Sonra bir de görsel deneyim bölümünde yine arkadaşlar renk temasını seçmek istiyorum. Ben ay ışığıydı galiba kullandığım. Değil. Nane şekeri miydi? Daha açık bir temada çalışmak istiyorum. Evet arkadaşlar, yeni temamda kullanacağım bu. Back color'ı değiştirdik. Dili değiştirdik. Evet, sonra tasarım olduğu için arkadaşlar bakın şu da yeni bir özellik. Daha önce bu seçtiğimiz ayarlar menüsü ayrı bir kulakçık olarak dışta geliyordu arkadaşlar. Şöyle geliyordu. Artık bunu iç tarafa entegre etmişler. Şöyle alabiliriz. Burada görebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde <clears throat> yenilikler ekranına baktığımız zaman bazı şeyler dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Mesela kullanırken <clears throat> affedersiniz, Quick Action dediğimiz vardı 2022 IDE'sinde arkadaşlar. Buradaki Quick Action'lar burada da var. Daha etkili. Bazı özellikler şu an Tooltip herhalde yapım aşamasında. Tooltip ile ilgili belki ilerleyen zamanda başka bir şey de yapabiliriz ama bence gelişim devam edecektir arkadaşlar. İngilizceye çevirdik. Ekranlarımızı hemen ekleyelim. Şey olunca böyle kötü görünüyor yani İngilizceye alıştığımız için sanıyorum. Araç kutusunu ekledik. Şöyle de sabitleyebiliriz. Sonra yine görünümden Properties penceresini F4 ile de ekleyebiliriz arkadaşlar. Hemen hemen hazırız. Form tasarım ekranımız aynı. Gördüğünüz gibi Insider sekmesi var.
Kulakçıklar aynı. Birçok butonumuz yeri geldiği zaman geri aktif oluyor arkadaşlar. IDE'mizi ilerleyen dönemde görsel programlamayla ilgili çekeceğimiz videolarda bütün nesnelerle tekrar kullanacağız. Şimdilik göstereceklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi günler diliyorum.